Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, daha önceden çok sevmiş olduğunuz e, kemik kırma oyunuyla tekrardan karşınızdayım. Zaten bu oyunun artık e, ne olduğunu falan biliyorsunuz bu arada. Oyunum kasabilir ara sıra. İnternetim nedense yine birazcık kötü. Özel güçlerimiz direkt açık. Şimdi ilkten bir özel güç kullanalım. Şöyle göz modundan geçelim diyecektim de yok. Bugün ikinci haritaya geçmeye çalışacağız. Yani bundan sonraki diğer haritaya geçmeye çalışacağız. Ondan dolayı ciddi oynamamız lazım. Şimdi hangisi bizi yukarıya fırlatıyordu? Şu. Zıplayıp dur. Şöyle hadi aktive basmam lazım. Hadi lan aktive. Abi tamam. Böyle yukarıya gitmemiz lazım. Sonra da bir anda böyle hızlıca <clears throat> çakılamamız lazım. Artık çakılabilirsek hadi. Yes. İstediğim gibi çakılamadık ya. Ekranın mavi falan olması lazım. Bir de darta basayım hemen düşmeden önce. Azıcık daha basayım. Azıcık uçursun bizi şu dart. İyi birazcık yani bu maçta bayağı iyi para geldiğini düşünüyorum. Bakalım. Bu arada birazcık sessizim. Ee, gece birazcık e, geç oldu. Sabah canım çok bir şeyler yapasım falan yoktu. Ondan dolayı bu videoyu geri çekiyorum şu anda. Bugün video çekmek istedim, istedim çünkü ondan dolayı e, sabah çekmedim çünkü işte başım ağrıyordu. Canım çok istemiyordu bir şeyler yapmak falan. Sabah çok çekmedim yani video çekmedim. Eee <clears throat> Yani ondan dolayı işte ne çekmedim, ondan dolayı akşama kaldı video. Ee, ondan dolayı da birazcık sessiz sakin çekiyorum bu videoyu. Şimdi paramıza bir bakalım. Bugün ikinci haritaya geçece, geçmemize yetecek kadar paramız olacak mı acaba? Olmasını istiyorum. Şimdi araba bu oyundaki en burada en yumuşak düşüşü nasıl yapabilir? Şöyle yapsak. Şöyle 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 ciddi dedikten sonra da en yumuşak düşüşü yapmaya çalışmak ne kadar şey bir şey ben de anlayamadım ama sadece bir kemiğimiz kırıldı. Yok, yirmi dokuz kemiğim, otuz yedi otuz yedi kemiğimiz kırılmış. Şuradan bir düşünce abi otuz yedi kemiğimiz kırılıyor. Bir de şuradan ta şuraya düştüğümüzde ölüp ölmeme ihtimalimiz var mı? Onu siz düşünün. Şimdi en iyi atlayışı yapmaya çalışacağım. Yarışmacımız yer söyleyemedim. Yarışmacımız Yaşar geliyor, geliyor ve mükemmel bir atlayış. Bunlar açık değil zaten. Uçuyorum. Ne lan o şarkı? I'm going on fly mıydı? Neydi, öyle bir şarkı vardı bilmem ne. Neyse. Unuttum adını ama bulurum belki.
Bakayım bir parayı kontrol edeceğim. Ben hesaplayamıyorum oradaki <laughs> parayla oradaki parayı. Evet birazcık şeyim. Neyse. Aha, aha vallahi bir diğer haritaya geçebiliyoruz lan. Videoyu başlar başlamaz diğer haritaya geçtik. Git abi. Lan, yanlış şeye geçtik. Yani şuraya git. Git abi git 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 hemen şuraya. Nasıl geri gideceğiz ama? Play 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 play. Bir katman daha yukarı çıktık abi. Oha. Oha arkadaşlar yeni harita böyle bir yer. Neredeyse en yukarılara çıkıyoruz abi bu oyunda. Abi şuna bak. Arkadaşlar daha demin bakın oyun daha tam yüklenmiyor. Daha demin şuradaki küçük beyaz yerdeydik. Bakın şurada çam ağaçları falan var. Bakın şu kısımdaydık. Şurada çam ağaçlarının olduğu kısımdaydık abi. Şurada bir tane bakın birisi yürüyor. O kısımdaydık abi. Şu anda bir bakar mısınız abi? O kısımdan ne kadar yüksekteyiz. Bir dahaki yer şurası sanırım. Orası bayağı yükseliyor yine. Arkadaşlar şimdi buradan ilk atlayayım. Lan yanlış yere açtım. Kapat lan şunu. Arkadaşlar şimdi buradan ilk atlayışımı yapıyorum. Hazır mısınız? İlk atlayışımı buradan videoda yapıyorum ve Uf, abi daha demin tam şuradaydık. Şimdi buradan aşağıya düşüyoruz lan. Oha. Orada burnum da birer tıkalı. Sesler eğer sesim kalın falan geliyorsa burnum tıkalı olduğu için onu söyleyeyim. Bu arada bayağı iyi. Yani çok iyi gidemedim. Ama bak yani kötü gitsem bile bayağı yüz iki tane kemiğim kırılıyor yani şuradan şuraya gidince. Şimdi sonuçta bu haritaya geçtik ya, bir de bu haritanın şeylerini deneyelim. En yüksek bakalım nereye kadar çıkabiliyoruz. Bakalım şuradan birazcık çıkmamıza izin veriyor mu oyun? Yoksa bizi geri mi ışınlıyor? Şuradan diyelim ki nereye kadar çıkabiliriz? Abi buradan buraya direkt çıkabiliyor muyum? Yoksa. Burnum tıkandı dur. Abi. Abi ben buraya çıkabiliyorum. E ya tamam ışınladı. Zaten oradan atlasaydım acaba geri ışınlar mıydı? Bakayım. Şuraya kadar inip çıkmayı deneyeyim. Direkt geç ışınladı sanki bak. Çünkü ben buradaki merdivenler şimdi kendimi salsam aşağı neredeyse oradaki katmandan atlamış gibi olmuyor muyum? Bakın şimdi. Yani oradaki katmandan atlamış gibi oluyorum. E normal düşüyordum, sonra böyle düşmeye var. He, oraya kadar çıkınca çıkıp atlayınca normal Roblox karakteri gibi düşüyor. Kemikleri kırılmıyor oraya kadar. Sonra benim mekana gelince oradan tekrardan kemikleri kırılmaya başlıyor. Aman şimdi bir garip çıkıyorsa dediğim gibi burnum tıkalı falan. Ya bu aman söyleyeceğim kelimeyi de bulamıyorum. Evet arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Daha önceki bu videodan bu videonun e, serisi ben de istemiştiniz yani. Bu arada ters atlayabilir miyim lan şöyle bir.
Özel gücüm açılmış mı ya abi? Özel güçler açılmıyor ki. Oha lan, daha nasıl gittim? Abi bir zamanlar şuradan atlıyorduk bakın. Bir zamanlar abi daha YouTube'a başlamadan önce abi şuradan falan atlıyordum ben. Bakın şuradaki küçük katmanlardan falan atlıyorum tabii. Geçe geçe. Aa, dur. Bu videoda hiç gözden atlamadık değil mi? Göz, göz modundan atlamadık bu videoda hiç. Birazcık da şöyle atlayalım. Evet evet evet. Oha lan. Göz modundan karakteri kontrol etmesi çok zor bu arada. Atlıyorum. Abi. Göz modunda şu an hiç fena gözükmüyor diyecektim, yine dönmeye başladık abi. Ya bu dönmek de bizim peşimizi bir bırakmadı abi. Lan dışarıda nasıl gözüküyoruz lan acaba? Böyle dönüyoruz. E bakın abi şu anda çarpacak gibi gözüküyorum ama nedense hala çarpmadım ve çarptım. Şu anda sürükleniyor muyum lan ben? Aha. Aha bacağım, ayağım çarpılmış. Hakikaten ayağım çarpıldı lan daha demin. O ne biçim duruyordu lan ayağım? Ben de anlayamadım. Burada aha. Burada hayalet bir tane adam var diyecektim. Şöyle geldim gitti lan adam. Çok ilginç şeyler oluyor bu dağda. Hayal dağ. Bu arada bu oyunda daha şöyle yüksek yüksek zıplayabiliyorsunuz. Ben de onu anlayamadım. Abi şunun daha yukarısı herhalde bu dağda yok. Başka dağ mı geçiyoruz acaba şey yapınca? Bir de buradan şu özel güçlerden bir tanesini yeni haritada da kullanmak isterdim de bu videoda kullanamayabilirim. Bir tanesi on üç dakika istiyor dart. Window'da aa bak şu Window'u kullanabilirim. O zaman son bir atlayış daha yapıp keseceğim geri kalanını, şu özel gücü kullanmak için iki dakikalık keseceğim, öyle duracağım, dikileceğim. Son bir atlayış daha yapıp sonra kesiyorum şu özel güçleri, şu iki dakikalık Window'u e, ikinin iki için keseceğim son bir atlayış daha yapıp. Sonra size şey göstereyim, orada bu videoda on beş level de olabiliriz. Bakın her şeyi bu videoda güzel olabilir bakın. Bu videoda çok e, geliştik desem yalan olur çünkü daha önceki videoda bayağı geliştik. Bu videoda geliştiğimiz şeyleri tamamladık e, tarzında oldu daha çok. Ama lan ne, ne kadar güzel gidiyor. Bu arada şık şıpak şık şıpak açtım. Yere düşmüş şıpak açtım. Bakalım. Şimdi ben kesiyorum bu kısımları. Özel gücüm dolunca tekrardan geleceğim. Arkadaşlar tekrardan geldim. Ee, üç saniye kaldı özel gücümün dolmasına. Bakın buradan da bir şu havaya fırlama özel gücüne bakalım, bir deneyelim. Şu dart mıydı lan havaya fırlama özel gücü? Ben de bilemedim şimdi ama bakalım hangisiydi. Şu yukarıdakiydi sanırım. Bakayım bir kullanayım, aynen bu. Oha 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 oha.
Aşağı. <gasps> Abi buradan direkt kafa üstü düştüğümüzü düşünsene, çok iyi olur abi şu tarafa doğru. Hayır hayır yukarıya doğru değil, yukarılarda bir yere düşmeyelim ama. Direkt şuradan en aşağıya düşseydik çok süper olurdu ya. Aha yine yukarılara düşüyoruz ha. Yıldız gibi gidiyor şimdi. Ya olmadı yine istediğim ya. İlk başta çok güzel gidiyordu da. Tam şu kumların oraya kafamızı çarparız diye düşündüm. Sonra istediğim olmadı. Ama o istediğimi beceremedim ha. Olmadı bu sefer. Bu arada kaç param olmuş lan beş saniyede. Peki. En iyi atlayışımı yapmaya çalışıyorum. Yine Yaşar tarzında. Evet, yarışmacımız Yaşar. Hazırlanıyor. Hazırlanıyor. Ve hazır. Yarışmacımız Yaşar mükemmel bir atlayış. Evet. Umarım mükemmel olur dediğim gibi. Hadi hazır, ilerle ilerle. Direkt kafamı şuralara vurmak istemiyorum. Direkt kafamı şöyle bir koyarsam. Yes. İşte bu istediğim şeydi. Böyle gri mavi olmasını size göstermek istiyordum. Çoğunuz biliyorsunuzdur. Büyük ihtimal. Abi de şöyle yükselip direkt kumlara kafamızı çarpsaydık böyle ekran yeşil mavi falan bütün renklerden karışacaktı. Onu da göstermek istiyordum bu videoda ama nasip olmadı ama en azından şu mavi gri oluşunu ekranın gösterebildim. O içimde kalmamış oldu en azından bu videodan. Burada dediğim gibi kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Ayağım çarpıldı. Bacağım çarpıldı. Şuradaki <laughs> ayağım da çarpılmış. İki ayağım da çarpıldı. Aa bak. Ayaklarım çarpılınca kenarda mor şeyler çıkıyor sanırım. Çarpılan yerlerinde mor şeyler çıkıyor. Bakın şu ay topuklarımın o kısmında iki tane mor şey var. Arkadaşlar o zaman bu videonun son atlayışını yapalım mı? Gözden yapalım. Lan göz gitmiş. Ha geldi. Lan lan önümü göremiyorum ha. Koşuyorum. İntihar ediyorum. Ha. Hayır şöyle değil, şu tarafa gideceksin. Şu tarafa gideceksin. Bu videonun son atlayışı karlara düşmek istemiyorum. Ya da böyle mi atlasak? Yarısı böyle olsun son atlayışın, yarısı diğer türlü. Oha oyun kasıyor. Hadi şurada tam böyle yap. Tamam. Düşüşümü tam böyle yaptım. Lan nereye gidiyorsun bir an önüm? Tamam. Göze geçelim tekrardan. Sonra tam çarpacağımda bu sefer bunu açtım. Tam çarpacağımda açamadım onu. Son atlayışım çok saçma oldu ya. Şöyle geri gidelim. Allah neyse. Bir an play again dediğim için üzüldüm de play again neyse. Son olarak düşerken mi videoyu bitirsek? Lan şurası bir yere mi gidiyor? Ha tamam. Şuradan buraya çıkıyorduk tamam. O zaman tam düşerken videoyu bitirelim. Caranivo ne canım ne boy muydu? Ne oyunu? Neyse arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videoların devamı için yorumlara işte istediğinizi yazarsınız. Zaten abone olup like atarsanız da anlarım. Böyle abone olup like atarsanız anlarım. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.